Merhaba, 15 Aralık 2024 saatlerimiz 10.30. Görmüş olduğunuz nadir metal rafinerinin 500 gramlık sertifikalı altını 995 milyem olarak geçer. 995 milyem karşılığı 24 ayar altın olarak anılır arkadaşlar. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Bunun dışında sertifikasyon bilgilerinden sertifika numarası damgalanmış bir şekilde altında yer alır. Ve arkasını çevirdiğimiz zaman yine sertifikasyon bilgisi kartına işlenmiş olduğunu ve orijinal olduğunu görürüz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken husus, birincisi tabii ki bildiğimiz, güvendiğimiz yerlerden altını tercih etmemiz bizim için daha avantajlı olur. Onun dışında güncel fiyatlara baktığımız zaman 3025 bugünkü tarihte satış, 3012 has alışı gerçekleşiyor vaziyette. Gram altının güncel fiyatına baktığımız zaman 3035 satış ve 3000'den alış gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Özellikle kontrollerimizi biz ayar makinesine tutarak gerçekleştiriyoruz. Üzerine darbeler vurarak en azından ufak deliklerden, yani dökme mal olup olmadığını anlayarak kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Siz de bildiğiniz yerlerden tercih ederseniz daha